Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün hep birlikte Tinkercad'te cetvel kullanımını öğreneceğiz. Hemen şöyle nasıl kullanabiliyoruz bir örnekle göstereyim. Kutuyu ekledim. Kutuma örneğin buraya 60'a 30 diyeyim. Evet. Hemen bir de delik silindir ekleyeyim. Buna da örneğin 10, 10. Yüksekliğini biraz arttırayım, daha rahat görürüm. 30 diyeyim. Şimdi normalde ben bunları seçip hizalıyordum. Hizalamada neydi? İşte bu kenarda olsun, ortada olsun ya da en sonda olsun gibi seçenekler vardı. Ama ben bunları istemiyorum. Ben ne istiyorum? Silindir tam milimetrik olarak, pardon, şöyle şuradan 5 milimetre, buradan da 5 milimetre uzakta olsun istiyorum. Peki ben bunu nasıl yapacağım? Tabii ki de cetvel aracını kullanarak yapacağım. Şimdi şuraya bir tekrar eski yerine geri koyayım silindirimi. Ne yapıyorum? Cetvelimi aldım. Bakın. Burada herhangi bir köşeye tıkladım cetveli. Şimdi burada çeşitli ölçüler geliyor karşıma. İlk önce şu siyah olanlar benim kutum. Bakın şu an kutu seçili. Kutumun uzunluğu 60'a 30. Buraya yeni birimler geldi. Yeşille yazılı olan bakın. Şurada bir X noktası var. X noktası var. Bu X noktasına olan uzaklığı 10. Bakın bu doğrultuda 10 uzaklıktaymış. Bu doğrultuda ben buraya şuna X dersem, buraya da Y dersem. X değeri kaçmış? Bakın X değeri 10'muş. Buraya bir 0 yapayım, ne olacak bakın. Şu mesafe bitecek. Bak gördünüz mü? Direkt buraya yapıştı. Burası da 19. Şu mesafe 19. Buraya gelmesini istiyorum. O zaman 19 yerine ne yazacağım? 0 yazdığımı gördüğünüz gibi 0'a 0 noktasına geldi. Şimdi koordinat sistemini daha 5. sınıfta görmediğiniz için biraz karışık gelebilir. Ama dikkatli dinlerseniz ne demek istediğimi çok rahat bir şekilde anlarsınız. Şimdi silindire tıklıyorum. Bakın silindirimin uzaklığına bakıyorum. 83'müş. Burası da 24'müş. Buraları 5'er milim yaparsam işlemim tamamdır. Yalnız şurada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Şöyle bir şey var. Bu ne demek? Buna bir bakalım. Bakın şu okun tam bittiği noktaya bakın. Şöyle bir çizgi var bakın. Bu çizgiyi devam ediyorum, devam ediyorum. Tam teğet geçmiş, yani kenarından geçmiş. Silindirimin kenarından geçmiş. Ve burası 83. Şimdi şuraya tıklıyorum. Orta noktayı kullan oldu. Bakın 83 iken 85 oldu. Neden? Şimdi bakın bittiği noktayı takip edin. Orta noktadan geçiyor.
Silindirimizin tam ortasından geçiyor. Orta noktayı kullan dediğim için. Ben çalışmalarımda genellikle aksini belirtmediğim sürece uç noktayı kullanacağım. Burayı uç olarak değiştirdim bakın. Ucundan yani kenarından geçecek 83 oldu. Bunu belirttikten sonra ben silindirimi kaç milimetre uzakta istiyordum? 5. 5 buraya yazdım bakın. Buraya geldi. Şurası 5 milimetre oldu. Buraya tıkladım. Buraya da 5 milimetre yazdım. Evet. Şimdi şu mesafede 5 oldu. Bu mesafede 5 oldu. Çoğalt ve tekrarlaya bastım. Aynısından bir tane daha elde ettim. Hemen şu yanına şuraya bir tane daha istiyorum. 5 yerine ne yazacağım? 10 yazarsak olmaz. Neden? 5 burası, 10 da burası. Kaç yazmam gerekiyormuş? 15 yazdım. Hemen yanına geldi gördüğünüz gibi. Artık 3 kere daha hiçbir yere başka hiçbir yere tıklamadan 3 kere daha çoğalt ve tekrarlaya basarsam 1, 2, 3. Böyle bir şekil elde ederim. Hepsini seç ve gruplandır diyelim. Evet, böyle delik bir şeklimiz oldu. Çarpıya tıklayarak da cetvelinizi kapatabilirsiniz. Bu şekilde milimetrik ölçüler yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.